Merhaba sevgili kovalar. Bugün yirmi sekiz Temmuz Pazar, Güneş günündeyiz. Gün içerisinde iletişim trafiğiniz artabilir. Ee, sürekli telefonda görüşebilir, mesajlaşabilirsiniz. Ancak özellikle iletişim araçlarındaki bazı kısıtlamalar ve e, sorunlar nedeniyle iletişimlerinizde yanlış anlaşılmalar da olabilir. Lütfen gönderdiğiniz mesajlara dikkat edin. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi sekiz Temmuz Pazar, Güneş günündeyiz. Ay Koç burcunda ilerliyor. Günün ilk saatlerinde Koç burcunda ilerleyen Ay, Merkür'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa düşecek. Gün boyu Ay boşlukta olacak ve Ay Merkür karesinin etkisini hissedeceğiz. Bu nedenle günlük işlerimizde yavaşlamalar, aksamalar, bazı gecikmeler söz konusu olabilir. Verim almakta zorlanabiliriz. Eğer gün içerisinde önemli anlaşma, iş toplantısı, yeni girişimler, başlangıçlar veya alışverişler yapmayı planlıyorsak biraz daha temkinli olmalıyız. Erteleme imkanımız olanları erteleyelim. Eğer ertelemiyorsak da e, tüm olumsuzlukları göz önüne alarak daha tedbirli davranmaya çalışalım. Bugün Mars-Plüton arasında karşıt açı etkinleşecek. Mars-Plüton e, karşıt açıları oldukça zorlayıcı enerjiler ortaya çıkarabilirler. Bireysel olarak özellikle öncü grupları Yengeç, Oğlak, Terazi ve Koç burçlarını çok etkileyebilir. Bunun yanı sıra ülkemizi de önemli ölçüde etkileyecek bir açı kalıbı olduğu için gün içerisinde e, olumsuz olaylar, tartışmalar, e, kazalar veya şiddet olaylarına karşı temkinli olmalı, riskli ortamlarda bulunmaktan kaçınmalıyız. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.